Milyon dolar maaşı reddedip hayallerini takip eden bir girişimcinin başarı öyküsü Zoom. Sokakları hiç bu kadar boş görmemiş ya da boş görmeyi hayal etmemiş, evlerimizde ise hiç bu kadar uzun süre vakit geçirmemiştik. Koronavirüs salgını kelimenin tam anlamıyla sokaklardan elimizi ayağımızı çekmemize neden oldu. Zira kendini evine kapatan kişi sayısı her geçen gün artış gösteriyor. Bu süreçte kimimiz uzun süredir yapmak isteyip yapamadıklarını gerçekleştirirken bir kesimin de sürekli sıkıldığına tanık oluyoruz. Evde uzun süre kalmaya alışkın olmayan bizler komşularımızla pencerelerden selamlaşıyor, haliyle sosyal medyayı baştan sona tavaf ediyoruz. Ofis hayatı için de durum farklı değil. Her ne kadar hala işe gidip gelmek zorunda kalanlar olsa da büyük bir kesim kendini eve kapatmış durumda ve işlerini evden yapmaya devam ediyorlar. Ancak bu noktada iletişim sorunu ortaya çıkıyor. Şimdi elimizde neler var? Önce onlara bakalım. Kendini eve kapatmış bir dünya, sıkılan insanlar, evden çalışanlar ama çalışırken iletişimde kalmak zorunda olanlar. Neyse ki devir teknoloji devri ve kimse böyle bir dönemde duvarlarla konuşmak zorunda kalmıyor. Çünkü video konferans uygulamaları karantina döneminde insanları bir araya getiriyor. Yüz yüze yapamadığımız görüşmeleri her eve ayrı ayrı taşıyorlar. YouTube'a baktığımda, arkadaşlarımın sosyal medya hesaplarına göz attığımda herkesin bir şekilde birbirleriyle görüntülü konuştuğunu görüyorum. Her konuşmanın ortak ismi ne Microsoft Teams, ne Skype, ne de FaceTime. Zoom'dan başkası değil. Geçtiğimiz günlerde Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca'nın yaptığı konuşmayı dinlediyseniz kendisinin bile Zoom'dan bahsettiğini hatırlayacaksınız. Bunun yanı sıra önlem almakta geciken ancak şimdilerde eve kapanan İngiltere'nin Başbakanı Boris Johnson'ın evden çalışırken paylaştığı görsele baktığımızda onun da Zoom kullandığını görüyoruz. Kısacası bir devletin başkanı da 10 kişilik bir ofisin çalışanı da uzaktan şarkı kaydetmek için bir müzik grubun üyeleri de Zoom kullanıyor. Zoom'un kurucusu ve CEO'su Eric Yuan genç yaşlarından beri Çin'den Silikon Vadisi'ne gitmeyi hayal ediyordu ve Microsoft'un kurucu ortağı Bill Gates'in bir konuşmasını duyduktan sonra bu hayal içinde kolları sıvamaya karar verdi. 2 yıl boyunca vize almak için uğraşan Yuan 8 kez reddedildikten sonra nihayet 9. denemede Amerika Birleşik Devletleri vizesi alabildi ve 1997'de henüz 27 yaşındayken Silikon Vadisi'nin yolunu tuttu. Yuan, verdiği yazılım bilgisinin de yetkisiyle video konferans yazılımı şirketi Webex'te çalışmaya başladı. Bundan 10 yıl sonra Webex 3.2 milyar dolara Cisco'ya satıldı ve Cisco Webex adını aldı.
Bununla beraber Yuan, teknoloji devinin mühendislik başkan yardımcısı oldu ve maaşı 6 haneli rakamlara ulaştı. Fakat Yuan mutsuzdu. Bunu daha sonra şu şekilde açıklayacaktı. Hiçbir sabah uyandığımda kendimi mutlu hissetmiyordum. Ofise giderken ayaklarım çoğu kez geri geri gidiyordu. Eric Yuan'ı anlamak en başta güç gibi görünse de aslında hiç de zor değil. Yuan, Cisco'daki ilk birkaç yılı harika olmasına rağmen Cisco Webex'in video konferans ürünü hakkında tek bir mutlu müşteri görmediğini fark etmeye başladı. Çünkü Cisco ürününü bulut platformlarına geçirmek istemedi ve bu da müşterilerin özellikle kurulum aşamalarında zorlanmasına neden oldu. Hatta Yuan, Zoom'un ilk destekçilerinden biri olan yatırımcı Bill Tai'ye bir gün biri bulut üzerinde bir şeyler inşa edecek ve beni öldürecek dedi. Cisco yönetimiyle konuşup ürünü yeniden tasarlamak istediğini söyleyen Yuan'ın isteği reddedildi. Bunun bir hata olduğu ise 3 yıl sonra anlaşılacaktı. Akabinde bir yol ayrımına giren Yuan, hayallerini seçerek 2011'de Cisco'dan ayrılmaya karar verdi. Bu süreçte en çok karısını ikna etmekte zorlandığını belirten Yuan, girdiği sürecin uzun ve zor olduğunu bildiğini ancak denemezse pişman olacağını söyledi. Eşini başarıyla ikna eden Eric Yuan, bir ürün ve yeni bir şirket kurması için gereken fonu ararken bugün hepimizin evlerine, ofislerine giren Zoom'un temellerini atarak kendi video konferans yazılım platformunu geliştirmeye başladı. Crunchbase verilerine baktığımızda Zoom'un aldığı ilk yatırımın Gary Greaves'ten aldığı 500 bin dolarlık pre-seed yatırım olduğunu görüyoruz. 2011'de gerçekleşen tohum yatırım turunda ise çoğunlukla Yuan'a olan inançları nedeniyle eski Webex CEO'su Sabrah'ın da dahil olduğu yatırımcılar Eric Yuan'a 3 milyon dolar verdi. Zoom'un ilk destekçilerinden biri olan Jim Simon, girişim sermayesindeki herkes bunun korkunç bir fikir olduğunu düşündü diyor. Bundan tam 3 yıl sonra Zoom seri yatırım turlarına geçiş yaptı ve A serisi yatırım turunda 6 milyon dolar topladı. Bu süreçte Yuan ve ekibi 2 yıl boyunca Santa Clara'daki eski püskü bir ofis binasında çalışmaya devam etti. Zoom yayına alındı ve işte tüm süreç bundan sonra başladı. Platformun istemcisi neredeyse ne tür bir cihaz kullandığınızı hemen anlayabiliyordu. Yani Zoom'un Mac veya PC için farklı sürümlere ihtiyacı yoktu. Ayrıca Chrome, Firefox veya Safari gibi bir tarayıcı bir güncelleme gönderdiğinde tanıtılabilecek hataları koruyan bir yazılım katmanı da mevcuttu. En önemlisi Zoom %40 veri kaybında bile çalışabiliyordu. Bu da yavaş internet bağlantılarında bile yüksek performans sağlanmasına neden oldu.
Şu anda Zoom'da müşteri hizmetleri şefi olan Jim Merker ne olduğunu görmek için bir Zoom hesabı açtığında rakip GoToMeeting'de çalışıyordu. Merker daha sonra bu deneyimi tek tıklama ile platformu kullanmaya başladık ve bir anda 25 kişi bir arada konuşabildik. İnanılmazdı diye açıkladı. B serisinde Horizons Ventures'tan 6,5 milyon dolar daha topladıktan sonra Zoom 2015 yılında C serisi yatırım turunda Emergence Capital'dan 30 milyon dolar yatırım aldı. Kısa süre sonra Zoom daha büyük kurumsal müşterileri hedeflemeye başladı. Yuan saha toplantısına geldiğinde ve hemen hemen her yatırımcının Zoom uygulamasını indirmesi ve sunumun canlı bir video konferansı ile yapılması için ısrarlarda bulundu. NBA hayranı olan ve maçlarını kaçırmak istemeyen Yuan, Zoom sayesinde 3 çocuğunun basketbol oyunlarının ve jimnastik buluşmalarının her birine katılma noktasına geldi. Benzersiz bir özellikle ile kullanıcının gerçekte nerede olduğunu gizleyerek bir logo veya resim göstermek için değiştirebileceği sanal bir arka plan yaratan Zoom, Eric Yuan'ın istediği zaman istediği yerde olmasına olanak sağladı. İş konusunda da benzer süreçlerden geçen Eric Yuan'ın görünürlüğü 1 milyon dolarlık ürün sayesinde her geçen gün arttı. 2019 yılında halka arzı gerçekleştiren Zoom'da şu anda 1700'den fazla kişi çalışıyor. Şirketin hisseleri halka arzdan bu yana %50'den daha fazla arttı ve Zoom'a yaklaşık 25,5 milyar dolarlık bir piyasa değeri verdi. Her ne kadar Eric Yuan'a bir akıl hocası halka arzın liseden mezun olmaya benzediğini söylese de son günlerde yaşadığımız durumdan dolayı hisseleri sürekli bir artış içinde olan Zoom'un tek günlük bir mezuniyet kutlamasında kendini sınırlandırmayacağını anlıyoruz. Şirketin Nasdaq'taki son bir aylık verilerine baktığımızda hisselerin dün en yüksek seviyeye ulaştığını görüyoruz. Evde kaldığımız süre arttıkça da bunun Zoom'a yarayacağını söyleyebiliriz. Her ne kadar çok fazla rakibi olsa da Zoom bir şekilde bu rakiplerin arasından sıyrılmayı başarıyor. Kullanım kolaylığı, hızı, efektif özellikleriyle kullanıcıların odağına yerleşen platform için gerçek bir başarı öyküsü diyebiliriz. 8 vize reddi, 6 hanelik maaşı elin tersiyle itme, yıkık dökük ofislerde geçen zor zamanlardan sonra Zoom şu anda dünyada hemen hemen her evde, ofiste kendine yer edindi. Gelişen teknolojiyle uzaktan çalışmanın artmasıyla kendine daha fazla yer edinecek gibi de duruyor. İşte büyük bir cesaretin ve girişimciliğin başarı öyküsü. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.